Kışa hazırlık başladı. Yemeklerimizi taçlandıran salçanın sezonu açıldı. Haliyle domatesin fiyatı arttı. Yaz aylarının sonuna yaklaştığımız şu günlerde mahalle aralarında kaynatılan salça ve sosların kokusu burnumuza çalınmaya başladı. Ev hanımlarının olmazsa olmazı yemeklerimize lezzet katan salça sezonunun açılmasıyla birlikte pazarda hareketlilik yaşandı. Salçalık domates ve biberin kasasıyla kapış kapış satılması fiyat artışını da beraberinde getirdi. İşte domates ve biberin fiyatları. Evet, kışa yaklaşmamızla birlikte salçalık sezon açıldı. Peki domates ve salçalık biberdeki fiyatlar nedir? Kilosu ne kadardan?
Şu anda salçalık biberimiz iki liraya satıyoruz seçme biber. E, çuvala alınırsa bir üç yüz bir dört yüz civarlarında. E, domates dersen altmış beş bir lira arasında değişiyor. E, diğer domatesler farklı tabii.
Ee, peki salça sezonu açılmadan önce e, bir durgunluk vardı. Bu salça sezonunun gelmesiyle birlikte satışlarınızda bir artış söz konusu oldu mu?
Evet, hareketlilik başladı. Herkes kışlık yiyeceğini, salçasını yapıyor artık. Fakir gelirli aileler kışa hazırlık yapıyor. Uygun şekilde şimdiden alıp dolabına yerleştiriyor. Kışın da yiyorlar.